Merhaba arkadaşlar. Bu geometri düğümleri dersimizde Geometry Proximity düğümünü oldukça temel düzeyde tanıyacağız. Şimdi geometri düğümleri çalışma alanına geçiş yapalım. Küpümüz seçiliyken New'e tıklayarak geometri düğümleri değiştiricisini ekleyelim, yani modifier'ını. Sağ tarafta da Modifiers bölümünde Geometry Nodes değiştiricisinin eklendiğini görüyoruz. Şu anda ben buradaki küp nesnesini kullanmayacağım. Buraya yeni bir düğüm ekleyeceğim. Shift A'ya basalım. Mesh Primitives alt menüsünden Grid'i seçelim. Bunu Geometry Input ve Output arasına yerleştirelim. Şu anda dikkat ederseniz Group Input düğümü koparıldı. Artık burada girdi olarak grid nesnesini kullanacağız. Şimdi bu nesneye birazcık yakınlaşalım. Burada gölgeleyiciyi değiştireceğim. Öncelikle bir wireframe alalım. Buradaki grid'in size yani boyutunu X ve Y ekseninde değiştireceğim. Şöyle 5'er metre yapabilirim. Bunun ikisini beraber değiştirebilmek için ikisini beraberce seçip 5 değerini girebilirsiniz. Böylece her iki değer de büyütülmüş olur. Buradaki grid nesnemiz de ızgarada büyütülmüş olur. Vertex sayısını da şöyle 30'a yükseltebiliriz. Şimdi sol taraftaki pencereyi bu derste kullanmayacağım. Bunu Join Areas'la birleştirebilirim. Geometri düğümlerinin çalışma alanını birazcık daha büyük görebilmek için yukarıya alabiliriz. Aslında burayı çok daha farklı bir şekilde de organize edebilirsiniz. Ayrı bir dersimde de bundan bahsedeceğim. Şimdi buradaki grid nesnesinin vertexleri üzerine çeşitli nesneler ekleyelim. Bunun için Instance on Points'i ekleyeceğiz. Shift A'ya basalım. Search'te hemen Instance'ı arayalım. Burada Instance on Points'i seçip hemen iki düğümün arasına ekleyelim. Şu anda ızgaranın kaybolduğunu görüyoruz. Burada örnek oluşturabilecek bir nesneye ihtiyacımız var. Örneğin bir tane buraya küp nesnesi ekleyebiliriz. Birazcık küçültelim. Şöyle geriye doğru getirebiliriz. Evet, sonrasında modifier eklenmiş olan küp nesnesini seçmemiz lazım. Üzerinde çalışma yapmak için küp nesnesini seçelim. Burada bunu kaybetmemek için pinleyebiliriz. Buraya bir şekilde iğneleyebiliriz. Bu sefer farklı nesneleri seçtiğimiz zaman buradaki çalışma alanını kaybetmeyiz. Şimdi küp 001 nesnesini sürükleyip bu alana bırakabiliriz. Bu nesneyi daha önce oluşturduğumuz grid nesnesinin vertexleri üzerine yerleştireceğiz. Şöyle bir düzenleme yapalım. Buradaki geometry'yi instance bölümüne bağlayalım. Bakın şu anda böyle bir görüntü oluştu. Şu anda burada scale değerini şöyle nokta koyalım. 0.3 değerini verebiliriz. Şöyle bir bakalım. Tekrardan gölgeleyiciyi bir değiştirelim Solid'le.
Evet, bu şekilde bir sonucumuz var. İsterseniz birazcık daha da büyütebiliriz. Örneğin şöyle 5 değerini de girebiliriz. Şimdi buradaki grid nesnesini etkileyecek bir nesneye ihtiyacımız var. Buraya bir tane küp nesnesi ekleyelim. Bunu şöyle birazcık geriye doğru getirebiliriz. Buradaki küpü H ile gizleyebiliriz. Şimdi bu küp nesnesini de tekrardan bu çalışma alanına sürükleyip bırakalım. Şimdi bu grid üzerindeki küpleri etkilemeye yarayan düğümü ekleyelim isterseniz. Shift A ile hemen buraya geometri yazalım. Burada geometry proximity çıkacaktır. Hemen bunu çalışma alanımıza ekleyelim. Buradaki geometriyi target'e bağlayalım. Bakın bunlar zaten aynı renkteler. Bu düğümü etkili bir şekilde kullanabilmek için iki düğüm daha ekleyeceğiz sahnemize. Öncesinde bir tane map range ekleyelim. Sonra da bir tane vector math ekleyeceğiz. Buradaki vektör değerini multiply'a alacağız. Şimdi geometry proximity üzerindeki distance'ı buradaki value'ya bağlayalım. Değere. Distance bu arada uzaklık demektir. Yani yukarıdaki küre nesnesinin yakınlığı ve uzaklığı buradaki ızgaranın üzerindeki küp nesnelerini etkileyecek. Buradaki result yani sonucu da vektöre ekleyebiliriz. Şimdi buradaki multiply'ı nereye bağlayabiliriz? Buradaki multiply'ı set position düğümüne eklememiz gerekiyor. Öncesinde bir tane set position ekleyelim. Evet, bu düğümü de buraya ekleyebiliriz. Set position konumu ayarla demektir. Bu ızgara nesnesinin yüzeyindeki kürelerin konumunu böylece tanımlamış oluyoruz. Şimdi buradaki vektörü de offset'e bağlayabiliriz. Şu anda küre nesnesinin küpleri etkilemediğini görüyoruz. Şimdi burada multiply z değerinde bir değişiklik yapacağız. Bakın şu anda değişikliği yaptığımız zaman hemen buradaki küplerin nasıl da değiştiğini görmekteyiz. Burada şimdi küremizi seçelim, hareket ettirelim. Dikkat ederseniz küremiz herhangi bir şekilde etkilemiyor. Burada Object Info'da Original'dan Relative'e alabiliriz. Relative'e aldığımız zaman kürenin bulunduğu alandan etkileme başlayacaktır. Mesela bunu yukarıya doğru getirelim. Şu anda örneğin burada taşıma aracını aktif hale getirelim. Bakın küpü ilerlettiğimiz zaman hemen küpleri nasıl etkilediğini görüyoruz. Daha doğrusu küreyi hareket ettirdiğimiz zaman küpleri etkilediğini görmekteyiz. Buradaki multiply'dan bunun etki alanını artırıp azaltabilirsiniz. Shift'e basılı bir şekilde artırırsanız çok daha hassas ayarlamalar yapabilirsiniz. Mesela şurada örneğin kürenin zeminini çok da kaybetmeyelim. Birazcık aşağıya doğru çekebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım.
Bunu taşıyalım. Bakın dikkat ederseniz gayet güzel bir şekilde etkilediğini görüyoruz. Hatta buradaki küreyi büyüttüğümüz zaman etki alanını da artırıp azaltabiliriz. Böylece çok daha farklı efektler oluşturabilirsiniz. Şöyle örneğin aşağıya ve yukarıya hareket ettirerek yine çeşitli çalışmalar yapabilirsiniz. Tekrardan eski haline alacağım. Burada Map Range'i kullanarak çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Örneğin burada minimumdan maksimuma değerler var. Bakın burada yine etkiyi artırıp azaltabiliyoruz. Mesela maksimum değeri artırdığımız zaman örneğin 2'ye getirelim. Bakın bu şekilde bir etki oluşturmuş oluyoruz. Dikkat ederseniz. Bunu örneğin backspace ile sıfıra alalım. Minimum değerinde bir değişiklik yapalım. Bakın dikkat ederseniz bu sefer minimumu artırdığımız zaman tam tersi bir etki vermiş oluyoruz. Bu sefer kabarıklık oluşturmuş olduğumuzu görüyoruz. Evet, tekrardan eski değerlerini aldım. Evet, altta da minimuma ve maksimuma değerleri var. Bunu da artırdığınız zaman değerlerde değişiklikler yapabilirsiniz. Tekrardan şöyle bir büyütelim. Bakın büyüttüğünüz zaman da mesela buradaki küreye bir animasyon eklersiniz. Böylece gayet güzel bir animasyon da oluşturmuş olursunuz. Daha sonra bu küpü de tekrardan hareketlendirirsiniz. Gayet güzel bir animasyon ortaya çıkarırsınız. Evet, alt tarafta da maksimuma değeri var. Yine bunu da artırıp azaltarak efekte çeşitlilikler oluşturabilirsiniz. Buradaki değeri de tekrardan 1'e getirdim. Şöyle bir ortaya doğru getirelim. Ayrıca burada multiply'da x ve y değerlerinde de değişiklikler yaparak yine efektlerde çeşitlilikler oluşturabilirsiniz. Bakın burada mesela geriye doğru alalım, bir ilerletelim. Bu sefer uzaktan bir etkileme olduğunu görüyoruz. Tekrar bunu büyütebilirsiniz. Bakın diğer tarafa geçirebilirsiniz. Burada animasyonlar tamamen sizin hayal gücünüzle sınırlı olacaktır. Tekrar yukarıya ve aşağıya aldığınız zaman da etkileyeceğini göreceksiniz. Bunu şöyle bir eski değerine alalım. Tekrardan y ekseninde de bunu yapabilirsiniz. Hatta ikisini de farklı alanlara taşıyabilirsiniz. Hatta buradaki değerleri de değiştirebilirsiniz. Deneme yanılma yapmak önemlidir. Mesela add'e alabilirsiniz. Subtract'ı alabilirsiniz çıkarma işlemine. Bu kez yukarı ve aşağı, tekrar sağ ve sola hareket ettirerek çeşitli animasyonlar oluşturabilirsiniz. Yine diğer ayarlarda da çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Bakın mesela burada çok ilginç bir efekt oluşturmuş olduk. Evet, maksimum değerini şöyle bir 5'e çıkardım.
Burada bakın çok daha farklı bir efekt oluşturmuş olduk. Bakın burada küre nesnesi daha yaklaşmadan etkilediğini görmekteyiz. Şöyle küreyi birazcık büyütelim. Bakın etki alanını artırdığını görüyoruz. Kürenin şeklini de değiştirebilirsiniz. Böylece çok daha farklı efektler oluşturabilirsiniz. Tekrar 1'i alalım. Bir bakalım. Bakın burada gayet güzel bir efekt oluşturmuş olduk. Evet, burada cosine yani kosinüsü aldım. Bakın kosinüste de oldukça farklı bir efekt oluşturmuş oldu. Evet, sine'ı aldım yani sinüsü aldım. Bunları sizler deneyebilirsiniz. Tabii ki buradaki küp nesnelerini de değiştirebilirsiniz. Bir insan yüzü olabilir, farklı bir model olabilir. Bunların yüzeylerinde de çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Şöyle bir tane de fraction deneyelim. Bir bakalım. Bakın bunun etkisi de görüldüğü üzere gayet güzel. Tekrar multiply alıp buradaki vektör değerini büyütüp azaltabilirsiniz. Ayrıca geometri yakınlığı düğümünün çeşitli seçenekleri de var. Burada etkilediği alanlar mesela yüzeyler. Noktalara aldığımız zaman birazcık daha değiştirdiğini görüyoruz. Yani vertexlerde bir etkileme yapıyor. Kenarlarda bir etkileme yapıyor. Ayrıca yüzeyde de etkilemeler yapmakta. Evet, ayrıca map range'in değerlerine bir bakalım. Burada clamp'i kaldırdığımız zaman bakın böyle bir animasyon oluşturmuş oluyoruz. Clamp birazcık daha sınırlandırma oluşturuyor. Bunu kaldırdığımız zaman buradaki ızgaranın üzerindeki küpler de sınırsız bir şekilde hareket etmekte. Pekala böyle bir animasyon da oluşturabilirsiniz. Tekrar clamp'i aktif hale getirelim. Burada ayrıca çeşitli interpolasyon değerleri var. Step'te alabilirsiniz. Gerçi bunları daha önce örneklendirmiştim bir videomda. Şöyle biraz büyütelim. Farkı görelim. Örneğin smooth step'e alabiliriz. Daha yumuşak bir şekilde gerçekleştirecektir geçişleri. Smoother step var. Çok daha yumuşak bir geçiş efekti sağlayabilirsiniz. Hatırladığım kadarıyla daha önceki örneğimde sadece distance düğümü şeklindeydi. Geometri yakınlığı düğümü daha da geliştirilmiş oldu. Burada ben de örnekleri birazcık daha zenginleştirmek istedim. Son olarak bir de pratik bir şekilde animasyon nasıl oluştururuz? Bunu örneklendirelim. Buraya time yazalım. Scene time'ı ekleyelim. Evet, burada saniyelere veya kareye göre animasyon oluşturulabiliyor.
Burada tabii küreyi kullanmayacağız animasyon oluşturmak için. Grid nesnesini kullanacağız. Mesela saniyeyi buradaki from maximum'a bağlayalım. Şöyle animasyonu bir başa alalım, oynatalım. Bakın bu şekilde bir animasyon da oluşturabilirsiniz. Tekrardan Shift ve sol okla başa alalım. Bakın bu şekilde bir animasyon oluşturuluyor. Tabi buradaki nesneyi de şekillendirebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Tekrar şöyle bir animasyona bakalım. Evet, gayet güzel. Ayrıca bunu diğer değerlere de bağlayabilirsiniz. Mesela to min'e bağladığımız zaman animasyonu bir oynatalım. Bakın bu bölümün yukarıya doğru çıktığını görmekteyiz. O yukarıya çıkarken bakın buradaki küremizi de hareket ettirebiliriz. Hem küreyle bir animasyon oluşturabilirsiniz, hem de zaten kendisinde var olan bir animasyon oluşturulmuş olur. Birazcık daha büyütüp bakın çeşitli animasyonlar oluşturabilmek mümkündür. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Şöyle bir düğüm yapısını bir görelim tam ekranda. Izgara eklendi. Izgaranın noktaları yüzeyine ekleyeceğimiz nesneleri belirledik. Izgara yüzeyinde bulunan küplerin konumlarını ayarlayacak set position'ı ekledik. Sonrasında etkileyecek nesne için bir düğüm oluşturduk. Buna geometri yakınlığı düğümünü ekledik. Map range ve vector map düğümleriyle de kontrolü sağladık. Bunu da offset değerine bağladık. Tabi burada birçok seçenek var. Mesela pozisyona bağlanabilirdi, seçime bağlanabilirdi. İlerleyen zamanlarda bunlarla da ilgili öğrendiklerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca küreden bağımsız ızgarayı da Scene Time ile animasyon haline getirebiliyoruz. Evet, sonraki geometri düğümleri derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.